Bugünkü misafirimiz iki bin on iki model Audi A üç Ambiente paket araç. Şimdi bu araçta ışıklarımızı göstereceğim. Kısaları açalım farlarla. Açalım kısaları, süper. Dönüşe duyarlı sisler. Sağa çevirelim direksiyonu. Diğer taraf. Düzleyelim. Sisleri açalım üstte. Selektör yapalım. Çoklu çoklu. Selektör yapınca sislerin sönmesi. Şimşek efekti. Tamam, sıfıra alalım farları. Şey, otoya alalım pardon. Sinyal verelim bir tarafa. Bakın sinyal verince gündüz ledi kısılıyor. Diğer tarafa sinyal verelim. Yine benzer şekilde kısılıyor. Aracın içine geleyim. Ha, pratik sinyali basalım hafif. Üçlü bunun sayısını iki, üç, dört, beşe çıkardık. Ee, ani frende dörtlülerin yanması özelliklerini de açtık. Alayım anahtarı. Dışarıdan gösterelim. Şimdi aracı kilitledik. Normalde bu aracı kilitlediğinizde şöyle e, kapı içeriden açılamıyordu. Bir kontrol eder misin abi, kilitli mi kapı? Tamam, bekle üstad. Şimdi kapı içeriden açılamıyordu. Ee, biz bu kumandadan kilitlemede kapı içeriden açılabilir hale getirdik. Normalde bazılarında çift kilitlemede açılıyor. Güvenlik zafiyetini ortadan kaldırdık. Kimse içeride mahsur kalmasın diye. Kadran söndü mü? Ha, kadran söndü. Kapıyı içeriden açar mısın? Yani hırsızın camı kırıp kapıyı açtığını ya da maymuncukla kapıyı açtığını düşünüyoruz. Bakın dörtlerle uyarı veriyor. Şu arka taraftan da göstereyim. Yani korna çalmasa bile araca bir müdahale edildiğini gösteriyor. Ee, en azından e, farkındalığı artırıyor. Şimdi kumandanın açma tuşuna basarak bunu iptal edebilirsiniz. Ya da bir iki dakika sonra kendi sönüyor. Şimdi tabii en önemli özellik şunu göstereyim abi. Bakın şurada bunun ayna katlama tuşu var arkadaşlar. Biz motorda ayna takmıyoruz. Ee, şu alttaki. Şimdi bu tuş varsa ve araç aynaları içeriden tuşla katlanıyorsa biz bunu kumandadan katlanır hale getiriyoruz. Bu özellik Jetta Highline'larda da açılıyor. Passat Highline'larda, işte bazı Caravella'larda da açabiliyoruz. Bakın uzun basıyorum. Aynamız katlanıyor. Artık aynaya çarpma ihtimali daha da az olacak. Bu son özelliği diğerlerini açarız her yerde de son özelliği her şehirde açamıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz yirmi beş ilde şubemiz var. Ee, yani Ankara'da, İstanbul'da, İzmir'de, e, bir de Antalya'da yardımcı olabilirim ama diğer özellikleri tüm e, şehirlerde açarız. Üstad hayırlı olsun. Arkadaşlar Mercedes'te çalışıyor.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sen tabii ayna katlama için geldin ama diğer özelliklerden en çok hangisi hoşuna gitti onu sorayım.
Evet. Diğer özellikleri e, sis farları selektör yaparaktan çalışması benim çok hoşuma gitti.
Çalışması.
Dönüş virajlarda sislerin yanması çok hoşuma gitti.
Aynen. Aynen. Bir güle güle kullan.
Elinize kolunuza sağlık.
Bir şeyler daha vardı ama unuttum herhalde söylemeyi.
E, aktif fren olarak dörtlü ani frenlerde sinyallerin yanması en çok da aynalar çok hoşuma gitti.
Ha, ani frende dörtlerin yanması vardı, evet. Evet. Peki.
Çok teşekkür ederim.
Güle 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 kullanın.
Elinize sağlık.
Arkadaşlar yerimizi de göstereyim. Biz Ankara Balgat Çankaya'dayız ama yirmi beşinde şubemiz var. Şöyle muhtelif araçlara muhtelif özellikler açıyoruz. Uzun uzun anlatmayacağım. Şu marka modeller olmak şartıyla Opel vesaire çalışmıyoruz maalesef. Renault, Dacia, Ford, Volkswagen, Seat, Skoda, Audi. Bir de hayalet kadranlı Honda Civic'lere özellik açıyoruz. Şu numaradan veya broşürün sonuna koyacağım genel WhatsApp numaramızdan aracınız özel broşür isteyebilirsiniz ve Türkiye genel şube bilgisi isteyebilirsiniz. Herkesi bekleriz.